Zula'dan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Osman. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Zula'ya sınırsız kasa eklendi ve ben şansımı bu kasalarda denedim. Maalesef şanssızlığım devam etti. Bizim klanda Flexo var, Berke. O da altın çekti. Ha, rica etti dedi, benim yerimi açar mısın dedi. Sağ olsun kanalıma yarar sağlamak için bir katkıda bulunmak istedi. Teşekkür ederim buradan kendisine. Selam Berke.
Ne demek abi, sen sağ.
Berke, ilk önce şu lokumlardan başlayalım mı?
Başlayalım abi.
Açalım. Bunlar da hep zaten şey çıkıyor. El bombası çıktı. Bana da bugün klasik onlar çıktı. Yine el bombası çıktı. Bir günlük Glock on yedi çıktı.
Sağlık olsun abi.
Zaten bundan pek bir şey beklemiyoruz. Evet, şimdi sınırsız makine kasası, bundan on iki tane alıyorum ilk önce belki.
Al abi.
Satın aldım, çantaya eklendi. Arttır diyorum, on iki, on iki tane daha mı alıyorum belki?
on iki daha alacağız abi.
on iki tane daha alıyorum. Tamam. İstiyorsan sınırsız nişancı kasasını iki tane şimdi açalım.
Açalım abi.
Hadi bismillah diyerekten ilk kasamızı açalım. Hadi bismillah. üç günlük zipi artırıcı yüzde otuz, bak işte, görüyor musun?
Hı. İyi abi, güzel başlangıç.
Ya destek kasasının destek kasasının eşyaları ya. üç günlük matebe bak. Ben bugün izlediysen şeyimi, videomu, bana da paso bunlar çıktı.
Ya. Allah abi ya.
Neyse inşallah bu makineden tek tek açalım, inşallah güzel şeyler çıkar.
İnşallah güzel bir şeyler çıkacak abi.
İnşallah. Hadi bismillah. otuz günlük Deagle, iyi başladık.
Oo, iyi, güzel abi.
Desert Eagle. Hadi bir daha. üç günlük yine Deagle. <laughs> Desert.
<laughs> Glock çıkaydı iyiydi abi.
Ya var ya, bir şey çıkınca arda arda o çıkıyor ha. Glock da bana pas arda arda çıktı, hadi. Yine Deagle bak. <laughs> Allah Allah.
<laughs>
Bana da Glock çıkıyordu üst üste ya. Aha Glock çıktı.
Glock çıkaydı iyiydi.
üç, üç günlük Glock.
İyi abi.
üç günlük maç başına materyal bonusu yüzde otuz. yedi günlük Glock.
İyi abi, Glock'un süresi uzasın.
üç günlük X P artırıcı yüzde otuz.
Daha makinalı bir şey görmedik abi ya.
Aa, üç günlük Mehmetçik Türkiye. Kötü şeyler çıkıyor ya.
Allah abi nasip ya. İnşallah çıkar bakalım.
üç günlük X P artırıcı yüzde otuz. yedi günlük X P artırıcı yüzde otuz. Hayda. otuz günlük Mehmetçik Türkiye.
Hayda.
Ya var ya işte. üç günlük Glock. Bari otuz günlük Glock çıkaydı ya. üç günlük Glock.
Vallahi abi ya.
yedi günlük Deagle Desert. Bak ya. yedi günlük Mehmetçik Türkiye. Hayda. üç günlük X P artırıcı yüzde otuz, görüyor musun? Allah Allah. Bunun yerine git destek kasası aç daha ya.
Doğru abi ya.
üç günlük Deagle, ben diyorum ya sana, bir şey çıkınca arda arda çıkıyor ya. Allah Allah. yedi günlük maç başına materyal bonusu yüzde otuz.
yedi günlük Mehmetçik Türkiye. Aa.
Bunun yerine bir M dört çıkaydı iyiydi be abi.
Ya, yedi günlük maç başına materyal bonusu yüzde otuz. Ya var ya şans. üç günlük Glock. yedi günlük Glock. üç günlük Desert Eagle. üç günlük M dört altmış sekiz son kasadan çıktı.
<laughs>
<laughs> Ya Berke, sana da iyi şeyler çıkmadı ama sağlık olsun ya.
Sağlık olsun abi.
Benim, bana da iyi şeyler çıkmıyor ama yani çantana baktığımız zaman sende kaç günlüktü şey Glock? Şu an otuz yedi gün.
Log on üç günlüktü abi.
Şu an otuz yedi gün oldu, onu bir ay diyelim işte.
İyi abi, güzel.
Aynen. Pasif geldi kırk dokuz gün Deagle. Mateba var üç gün.
İyi abi, bir ara kısa da olsa Deagle'da basar kullanırız.
Sağlık olsun ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Berke'nin şansı da yaver gitmedi. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.